Can dostlar, bu aşurede herkesin katkısı var. Az çok demeden o aşurede herkes bir tuzu var. O yüzden de bugün adak sahipleri de Zeynel Abidin aşkına kesilen o tığlanan o kurbanları, herkesin de emeği var. Aşkla şevkle diyelim bir Allah Allah. Bizleri İmam Hüseyin'in yolundan ayırmaya. Ayırmak isteyene de fırsat vermeye. Şu aşurede, lokmalarda emeği geçene, getirene, pişirene, yiyene, yedirene acı keder dokunmaya. Dili bizden ola, kabulü da Zeynep anadan ola, inayette Şervan anadan ola. Allah, Muhammed, ya Ali. Nur iman olsun.
Canım verdiysen devrin kutbil alem, dava kıldıysan Hüseyin'e veliye pirim dediysen.
Adaletsizlik duygusu ezme ezilmenin bulunmadığı bir toplumda çoğalır. Yezid zihniyeti çarpık bireysel toplumsal ilişkileri, baskı, haksızlık ve sömürüyü yüceltir. İnsan hakları, hukuk, ekonomi, yönetim gibi alanlarda adaleti yok eder. Bugün de bunu hayatın her alanda görüyoruz ve yaşıyoruz. İnsanlara tanınan hak ve özgürlüklerin dengesini bozduğunu görüyoruz. Bu nedenledir ki Kerbela gerçeği dokunmak, korkmadan adalet konusundan ısrar etmektir. O anlamdaki ne mutlu ki zulme karşı mücadele edene.
Direnenler de vardır. O yüzden her zaman için direnenlerin kazanacağını bilmemiz lazım. Zulmedenlerin, zalimlerin kaybedeceği dönemlerin yakın olduğunu bilmemiz lazım. Muharrem ayı maneviyat olarak hepimizde derin izler bırakan bir aydır. Tarihsel arka kapısında Muharrem ayının aynı zamanda barışların, kan dökmelerin yasaklandığı bir dönem olduğunu biliyoruz. Muharrem ayı savaşların yasaklandığı bir aydır. Muharrem ayı kan dökmelerin, küskünlüklerin, çatışmaların yasaklandığı bir aydır. İşte tam da bu vesileyle Orta Doğu başta olmak üzere yaşanan her türlü çatışmanın, her türlü savaşın son bulmasına vesile olacak bir ay olan Muharrem ayının ülkemize de barış getirmesini, özgürlük getirmesini ve kardeşliğe vesile olmasını yürekten temenni ediyorum değerli canlar. Aşureler hakkın defterine yazılsın diyorum.
Biz önce insanız. Sonra meslek sahibiyiz. Bugün siyaset yapıyoruz, siyasetçiyiz, politikacıyız, milletvekilliği görevini icra ediyoruz. Sizlerden aldığımız yetkiyle. Bizim şöyle bir şiarımız var. Biz diyoruz ki Türkiye'de eşitlik olsun, adalet olsun, özgürlük olsun. Hakikat arayışı yüzyıllardan beri devam eden arayış. Bu kavramlar, bu söylemler aslında Anadolu'da hoşgörünün beşiği bu topraklarda yüzyıllardır egemen olan anlayıştır. Olması gerekendir. Bizlerin arayışı budur. İnsanların inançlarına saygı göstermek, düşüncelerine saygı göstermek aslında o hakikat, özgürlük, adalet arayışının bir gereğidir. Türkiye Cumhuriyeti Türklerin de, Kürtlerin de, Çerkezlerin de, Lazların da, Gürcülerin de bu topraklarda yaşayan herkesin eşit vatanıdır. Özgür bir şekilde yaşayacağı topraklardır.